Her şerde bir hayır vardır. Bunu hayatımda çok denemişimdir. Bir şeyi zahiren şer görsem de netice itibariyle hayır olduğunu sonunda anladım. Hemen şer gibi gözüken başımıza gelen musibetlerden şikayetçi olmamak gerekir. Neticesini beklemek, bu şerden sonra hayır gelecek diye ümitli olmak gerekir. Hani anlatırlar ya, biri artık yaşadığı hayattan usanmış. Bir tekkeye kapaya atayım da ne emrederlerse yapayım demiş. Yanındaki bir tekkeye teslim olmuş. Bu tekkenin su taşıma işine vermişler. Tekkeye her gün su taşımaya başlamış. Fakat başı hiçbir gün beladan uzak kalmamış. Bir günde atılan taşla gözünü çıkarmışlar. Her musibet sonunda şey, bunda vardır bir hikmet diye karşılık veriyormuş. Hikmetler size kalsın deyip tekkeyi terk etmiş. Giderken yolda eşkıyalara rastlamış. Onlar da onu kurban etmeye kalkmışlar. Fıkıh okuyan biri, efendim gözü kör olanlar kurban olamaz demiş ve zavallı adam kesilmekten kurtulmuş. Salıvermişler bunu. Tekkeye geri dönmüş. Hikmetin ne olduğunu anlamış. İnsanın başına ne gelirse gelsin, kimden ne kötülük görürse görsün, iyi niyetliyse o kötülüğün sonunda mutlaka kârlı çıkar. Bu hikayeyi çok kavuşmak istediği kızı alamayan bir delikanlıya anlatmıştım. O da bana yana yakıla aşk derdinden inlemişti fakat sonunda bu genç benden özür diledi. Kızın başından geçen hadiseyi duyunca şükretti. Çok arzu ettiğimiz bir şey vardı. O da istediğimiz şekilde gerçekleşmezdi. Buna üzülmemeliyiz. Onun bize nasip olmamasından bir hikmet vardır. on seneden beri üzerinde çalıştığım bir roman çalışması var. Bir türlü basıma girmiyor. Bunun bir hikmeti vardır diye düşünüyorum. Onun önüne geçen kitaplarım var. Demek ki o romanın basım zamanı gelmemiş. Hatta baskıya hazırlayınca benim işim bitiyor bir bakıma. Kuvveden fiile çıkıyor.
Bu dosya bizim tarafımızdan tamamlanmış oluyor. Ondan sonrası Allah'a bırakmak gerekir. Akrabadan bazıları bizimle konuşmaması onları ilgilendirir. Biz elimizden geleni yaptıktan sonra, iletişime geçtikten sonra gerisi onların bileceği iş. Haksızlık yaparlarsa kendilerine yapmış olurlar. Onlardan gelecek zulüm ve hataları düşünüp de kederlenmemelidir. Onlar olmadan da başkalarıyla hayatı sürdürebilmelidir. Hatta şüpheli çok maldan az mal kanaat ederek daha helal olur, daha güzel olur, daha tatlı olur. Hayatta bir huzur olur. Burada kötü saydığımız şeylerden sonra gelen bereketi saymak uzun süreceğinden sadece hayatını milletin iyiliğine sarf etmiş bir büyüğün kıymetli sözünü yad edelim. Musibet, geçmiş günahların cezası, gelecek mükafatların başlangıcıdır. Ne güzel musibetlere sabredebilmek. Ve geleceğinde mutlaka her musibetin sonunda bir mükafat vardır.